Bir memur 30-35 yıllık çalışma süresince 15 bin 20 bin arası diyelim bir maaş alıyor. Yalnız emekli olduktan sonra bu maaş 10 bin liranın altına düşüyor. Hani belirli bir standartlarda yıllarca çalışmış bir memur emekli olduktan sonra o standardın çok altına düşüyor ve haliyle hani siz yine konuşmalarınızın ortasında bahsettiniz, diğer sosyoekonomik durumdan oldukça uzaklaşıyor önceki hayatından başlayarak. Şimdi bu konuda destek noktasında neler söylersiniz? Sizin bir talebiniz olmuştu. Ek ödemelerin emekli maaşlarına eklenmesi noktasında nasıl bir çalışmalarınız var? Herhangi bir müracaatınız bu konuda da oldu mu?
Şimdi bu konuyu 2013 yılında o zamanki Devlet Personel Başkanlığımızın, şu anda o mülgü oldu, kapatıldı o kurum. Abant'ta bir çalıştayı olmuştu. Kamu personel çalıştayı. Biz de davet edilmiştik. Sayın Bakan, devletin üst düzey bürokratları, konfederasyonlar oradaydık. Ben orada ilk defa o toplantıda bu konuyu gündeme getirmiştim Nihat Bey. Çünkü ek ödemeler maaşımızın yanında bir ek ücret olarak ödeniyor bize. Bu ücretlerimiz, ödenen ücretten emekli sandığı primi kesilmiyor, gelir vergisi kesilmiyor ve emekli olduğumuzda da emekli aylığımıza esas matraha eklenmiyor. Emekli ikramiyemiz hesabındaki matraha eklenmiyor. Şu anda bir kamu görevlisinin ödenen ücretinin %40'ını ek ödemeler oluşturuyor. Bakın çok ciddi bir rakam bu. Yani bugün 10 bin lira alan bir arkadaşımızın maaşının yaklaşık 5 bin liraya yakını, 4 bin küsür lira ek ödeme. Yani ek ödemeyi çıkardığınız zaman memur maaşları asgari ücretin de altında. Dolayısıyla da burada maalesef hükümet daha az aylık bağlanmasını öngörmüş ve böyle bir düzenleme getirmiş. Biz bunu 2014 yılında yargıya da taşıdık. Bakın. Yani bunu gündeme getirmekle kalmadık. Bir emekli olan arkadaşımızla ilgili sendik olarak dava açtık. Ancak maalesef yargı bunun bir yasal düzenleme gerektirdiğini öne sürerek başvurumuzu reddetti. Şimdi çok <clears throat> önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bakın bu konuyla ilgili. Şimdi bugün bir devlet işçisi ya da özel sektör işçisi Maaşının dışında ayni ve nakdi bütün ödemeler ikramiyesi hesaplanırken dikkate alınır. Yani işçiye verilen yol ödeneği, yemek yardımı, fazla mesai, yani bütün ayni ve nakdi ödenekleri brüt maaşının üzerine eklenerek onun üzerinden kıdem tazminatı ödenir. Ancak biz resmi olarak bordromuza yansıtılan ve ücretimizin bir parçası olan ek ödemelerimizi emekli olduğumuzda yok farz ediliyor ve hesaba katılmıyor. Bu anlamda da %40 bizim emekli aylığımızda eksilme söz konusu oluyor. Bu yüzden de memurlar emin olun ki çok zaruri şartlar olmadıkça emekli olamıyorlar. Çünkü emekli olduğunda maaşı ciddi biçimde düşüyor. Emekli hakkını kazanmış yaş itibariyle bir memur aile sorumluluklarının tam da arttığı bir döneme denk geliyor. Yani çocuklarını evlendirmesi gerekiyor. Üniversiteye giden çocuklar oluyor. Ona olması gerekiyor vesaire. Yani yükümlülükleri daha çok artıyor memurların emeklilik dönemlerinde. Bu nedenle de memurlar, çoğu memur 65 yaşına kadar çalışmak zorunda kalıyor. Emekliliği hak etse de. Zaruri sebeplerle emekli olanlar da ikinci bir iş aramak zorunda kalıyor. Sürekli, sürekli bize emekli olan memur arkadaşlarımızdan bu tür talepler geliyor. Yani geçinemiyor çünkü memurlar, memur emeklilere aldıkları ücretlerle. Burada da çok ciddi bir gerçekten mağduriyet söz konusu. Biz diyoruz ki bize verilen ek ödemelerden emekli sandığı primini kesin, vergiyi kesin, bizim buna itiraz, devletimizin kasasına vergi girsin, SGK'ya prim girsin ama biz olduğumuzda da bunun asli unsur olarak maaşımıza ve emekli ikramiyemize yansıtılmasını talep ediyoruz.